Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon'a ilk bakış yapıyoruz. Daha doğrusu ilk bakış değil, yani oyun incelemesi yapıyoruz. Ya, anlayın işte. Bayağıdır video çekmiyorum, farkındayım. Bayağı boşladım ben bu aralar YouTube'u. Çünkü dershanem başladı, okullar başladı. Yani morallerim bozuldu biraz. O yüzden YouTube'u boşladığım için özür dilerim. Bu oyunun bir seri olmasını istiyorsanız lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Bu oyun çok sevilirse serisini yapacağım cidden. Böyle birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye. Neyse, başlayalım. Firma adı. Night. Firma adımız buldum. Nightmare Soft. Nightmare Soft. Bence mükemmel isim. Ubisoft'tan kesinlikle alıntı değil. Şuraya Ozan, daha doğrusu Night yazıyoruz. İsmimiz Night olsun. Karakterimiz de ahanda bu olsun. Tişörtümüz yeşil olsun. Ya da biz karakterimizi Emrecan yapalım. Daha yeni uyandığım için sesim kötü geliyor olabilir gençler, kusuruma bakmayın. Evet. Hayır. Heh. Şimdi en başta bir konumuzu seçelim. Ne konular var? İnşaat var. Hükümet, zindan. Zindan yapacağım. Tür seçiyorum. Macera. Oyun adı.
Dungeons. Platform seçiyoruz. Commodore 64 ve basıyoruz. Metin tabanlı mı? Yok. XD 2D görüntü. Motor ve oynanışı şöyle, hikaye şöyle dursun. Hem diyaloglar az, bölüm tasarımı ve yapay zeka fazla. Bölüm tasarımı hatta full. Dünya tasarımı, grafik, ses full. Şu hatalarımızı da düzelttik mi? Tamamdır. İlk oyunumuz çıkıyor. Ve ilk oyunumuz çıktı. Tamam. Bakalım ne diyecekler Dungeons'a. Bir mi? Ne? Evet, hikaye konusunu. <laughs> Evet, kesinlikle öyle olacak. İlk defa Dungeons diye bir şey oldum yani. O zaman şöyle yapıyoruz. Dur, şuradaki ipuçlarını alayım. Tamam. Araştırma yapalım. Yeni konu. Dövüş sanatları. Evet. Araştır bakayım sen şunu. Gençler nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor hayat? İyi gidiyor mu yani? Ben bayağıdır video çekmiyorum. Bunun için gerçekten özür diliyorum bu arada. Bu aralar morallerim biraz bozuk. Korona olsun, hayatımdaki değişiklikler olsun falan. O yüzden öyle yani.
Yeni oyun geliştirelim. Konu seçelim. Dövüş sanatları, simülasyon yok. Aynen simülasyon. Platform seçiyorum. Commodore 64. Buradan seçiyorum. İsim. <laughs> Hadi gençler. Mortal Heyecan. Mortal Heyecan. Bence çok iyi çizim. Yani tür simülasyon. Hop. Hop. Tamamdır. Bara bara bara. Direkt şeyle başladık. Hikaye ve görevler gerek yok. Motor ve oynanış en büyük planda olacak. Diyaloglar az. Bölüm tasarımı. Tamam. Sesi şöyle yapabilirim. Birazcık bekleyelim. Şunu şey yapsın. Hop bitir. Tamam, yeni rekor. Tamam. Şimdi o parayı katlayacağız. İzleyin. Eğlenceli. Hoşuma gitti. Yerine göre eğlenceli. Daha iyi olabilirdi. Neyse, en azından katladık parayı. Tamam, Nintendo. Önemli görünüyor. He, tamam. Hop. Yeni araştırma. Yeni konu. Of, teknoloji. Bana iş lazım. İşle ulaşım. Çok iyi ikili oluyor. Onlardan iyi para kırıyorum.
Teknoloji. İlk defa gördüğüm konuyu <laughs> ağlayacağım. Bari aksiyon olsun. Teknolojiyle aksiyon. Aksiyon olsun. Platform seçelim. PC. Teknoloji. Teknoloji nasıl bir oyun olabilir? Buldum. Robo Ehi Kop. Robo Ehi Kop. Tür seçiyorum. Aksiyon. Hop ileri. Bu metin tabanlı olacak. Heh. Hikaye ve görevler. Tamam. Diyalogları biraz arttır. Yapay zekayı biraz düşür. Bölüm tasarımı kalsın. Nimato testi çıkarıyor. Tamam. Ses kalsın. Dünya tasarımı biraz düşür. Grafikler biraz düşür. Şu hataları da düzeltti. Bok gibi bir oyun oldu. Çıkamıyorum ha. Yeni rekorlara çıkamıyorum. Neden sizce? Hadi. Peh. İdare eder. Abi çok kötü. Araştırma. Yeni konu. Mitoloji. Araştır. O işle ulaşım gelene kadar ben almaya devam edeceğim ya. Bekle. Araştırma. Yeni konu.
Yarış. Bak bundan birazcık para kırabilirim aslında. Yarış simülasyon mu olur? Aksiyon olmayacağına göre yarış simülasyon olur bence. Araştırma diyelim. Yeni konu diyelim. Ama bak ileriye gitmiyor. Bak. Yeni oyun geliştirelim. Yarış diyelim. Tür seçelim. Simülasyon platform seçelim. Commodore 64. Peki ismi NFS Night Mare Gece kabusu. Grafikler. Test çıktı. Hikaye ve görevler. Oynanış kalsın. Motor biraz düş. Diyaloglar düş. Yapay zeka kalk. Dünya tasarımı, grafik, ses. Araba sesleri çok iyi oluyor. Bekle. Bitirelim bari. Abi bak çıldırtacaklar bana. Ne olur yeni konu. Hay senin suikastının yeni konu niye açmıyorsun arkadaş? Açacaksın sen o yeni konuyu, bekle. Bana iş ver. İş ya da ulaşım ya. Başka zombiler ne ya? İyi al.
Çok kötü bir başlangıç yaptık ya. Araştırma. Yeni oyun. Bak ekstrem sporlar olur işte. Bak bu olur. Simülasyon. Bu simülasyon çok iyi olacak. Bu çok iyi olacak işte. Tamam, bu da olur. Yeni oyun geliştiriyoruz. Ekstrem sporlar. Tür simülasyon. Platform. Şu an paramız kısıtlı olduğu için Commodore'a veriyoruz. İsmi de Extreme Extreme Sports. Extreme Sports. İleri diyelim. Metin tabanlı olmayacak. Motor metin tabanlı olmadığı için hikayeler. Diyaloglar az, bölüm tasarımı, yapay zeka. Şöyle olabilir yapay zeka. Tamam. Tamam. Dünya tasarımı, grafik. Sesi birazcık düşürelim. Bekliyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Abi ama yeter, biraz fazla puan verin, bu ne ya? Oo, 18 dakika olmuş lan. Neyse gençler, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu videonun, yani bunun gibi videoların devamı için aşağıdan beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlara lütfen seri olsun ya da buraya kadar izleyen olursa yorumlara bir dakika, tamam.
Yorumlara Ehi Can yazsın ama J ile bakın. Can. Tamam. Ehi Can yazsın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.